Erzincan'ın yeni ekranı. Gurbet yirmi dört T V. Gurbet yirmi dört televizyonunu nasıl izleyebilirim? Gurbet yirmi dört televizyonunu hiçbir ücret ödemeden televizyonda, bilgisayarda, telefonda, tablette sınırsız izleyebilirsiniz. Ayrıca internet bağlantılı Smart T V, Android T V ve I P T V özellikli televizyonlardan sitemizde bulunan yayın kodunu ekleyerek kesintisiz izleyebilirsiniz. Gurbet yirmi dört T V. Bulunduğunuz her yerdeyiz.
Siyasi partimizin değerli ilçe temsilcileri, belediye başkanlarımız, e, Kartal Belediye Başkanımız danışmanı, Çekmeköy Belediye Başkan Yardımcımız, Otlukbeli Belediye Başkan Yardımcım, Erziyat Başkanımız, Ayeder'imizin Başkanı, Erzincan Dernekler Federasyonu Başkanımız, yine Erzincan'ımızın çok kıymetli ilçe ve köy dernek başkanlarımız, Otlukbeli Kültür ve Yardımlaşma Derneğimizin Sancaktepe Şube açılışınıza, açılışına teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Buradaki ihtiyacı her zaman bizim yakamıza yapışıp, başkan nerede bizim dernek yerimiz, neden bizim toplanacağımız bir yer yok, sürekli bize bu tarz serzenişler oluyor. Ben burada özellikle yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kendilerimizle yapmış olduğumuz istişare sonucunda evet doğrudur, bizim artık Anadolu yakasında ne yapıp edip bir dernek şubesi açmamız lazım. Bu konuda ben yönetim kurulu arkadaşlarımın hepsini buraya davet etmek istiyorum. Onlar için bir teşekkür almak istiyorum. Hepsinin emeği fazla. Hepsi kendilerini biliyorlar. Bütün arkadaşlarımı buraya bir davet etmek istiyorum. Buyurun yönetim kurulu arkadaşlarım.
Biz dernek yerini kiraladığımızda özellikle üyelerimize bir çağrıda bulunduk. Sağ olsun üyelerimiz bu çağrımıza kayıtsız kalmadılar. Bizi gerek telefonla arayarak, gerek direkt hesap numaramızı, derneğimizin hesap numarasını isteyerek e, bağışlarda bulundular. Burada birkaç ismi özellikle pas geçersem olmaz. Sayın Şahmettin Yüksel, Çekmeköy Belediye Başkan Yardımcımız. Kendisini ziyarete gittiğimde, başkanım bizden bir isteğiniz yok mu? Benim sizden tek isteğim o gün gelip bizi onurlandırmanızdır dedim. Hayır olmaz, ben Otlukbelliyim, benim de bir katkım olsun dedi. Klimamızı kendisi hediye etti, kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine o dönemde derneğin eski halini bilenler bilir. Özellikle Samandıra bölgesindeki üyelerimiz sürekli buradaydı. Yaklaşık bir sekiz on senedir kullanılmayan atıl bir durumdaydı. Buranın boya tadilatları konusunda Şükrü Yaşi değerli üyemize çok teşekkür ediyorum. Boya tadilatını kendisi karşıladı. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Sedirlerimizle ilgili ahşap sorunumuz vardı. Sağ olsun Necdet Atılgan abimizi aradım. Necdet ne demek, ne kadar istiyorsan gelip alabilirsin, burası senin dedi. Ona da buradan bir teşekkür borç biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yine beni bu süreçte hiç yalnız bırakmayan Ayeder Başkanı Gürsel Sarımadeni. yirmi gün boyunca sürekli beni aradı. Başkan, yapabileceğim bir şey var mı? Elimden gelen bir şey varsa muhakkak beni ara. En son yine dün akşam tekrar aradı. Ee, ben insanları överken pek onların yanındayken övmem. Genelde kendileri o yokken överim. Çünkü ya bu da benim şeyim. Böyle kendimi böyle çok gidip insanlara şöyle abi böyle abi deyip böyle bir tarzım yok. Başkanım dedim, sandalyeye ihtiyacımız var. Kaç tane dedi? otuz. kırk tane sandalye gönderiyorum başkanım, bir araç gönder al dedi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine bu süreçte Gökhan ve Muammer Özçelik kardeşlerimiz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Eşref Yıldız kardeşimizin onun da bir hediyesi oldu. Çay tezgahı benden dedi. Ona da çok teşekkür ediyorum. on bir Mart itibariyle pandemi süreci başladı. Biz bu pandemi sürecinde her ne kadar sizlerle bir araya gelemesek de biz hemşehrilerimizle, üyelerimizle direkt birebir temas halindeydik. Özellikle Ramazan döneminde e, sponsor ismi vermeyeceğim. Bu konuda bize destek olan arkadaşlarımız bunun saklı tutulmasını istediler. O dönemde yüz yetmiş tane İstanbul'daki hemşehrilerimize erzak ve koli dağıtımında bulunduk. Daha sonra kaymakamımızla irtibata geçerek bu dönem Otlukbeli ilçemizde kaç tane öğrencimiz başlıyor dedik bu sene okula? kırk beş tane dedi, çevre köylerimiz de dahil olmak üzere birinci sınıfa başlayan öğrencilerimiz var. İzmir İl Milli Eğitim Müdürümüz Ömer Yaşlı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onunla irtibata geçtik. Başkanım, direkt bu kırk yedi öğrencimizin kılık, kıyafet, giyim, bütün ihtiyaçlarını ben karşılayacağım dedi. Bütün hemşehrilerime. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizler bizim arkamızda olun. Biz daha güzellerini yaparız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Otlukbeli'nin torunuyum. Biliyorsunuz babaannem Otlukbelili, ben Çayırlılıyım ama ben Erzincanlıyım. Ben Erzincan'ı bir bütün olarak değerlendiren bir kardeşinizim. Erzincan gerçekten bir mozaik. O mozaiğe sahip çıkmamız gerekiyor. Fitne fücurlardan uzak tutarsak, kardeş olursak, insan odaklı olursak, adaleti ve özgürlüğü ve kardeşliği öne çıkarırsak bize Allah'ın izniyle hiç kimse bir şey yapamaz. Bu açıdan da ben S T K'ları çok önemsiyorum. Sayın Başkanımız da bahsetti. Ben S T K'ları iyilik kervanı olarak değerlendiriyorum. İyilik yapan kuruluşuz biz. İnsanımıza ulaşan kılcal damarlarız biz. Bu kılcal damarlara ve iyilik kervanlarına siyaset ve şu bu karışmaması gerekiyor. O zaman gerçekten biz o iyilik hareketinin öncüleri oluruz. Bu duygularla, bu düşüncelerle ben ERSİAD olarak her zaman bütün kuruluşlarımızın yanında olmaya gayret ediyorum, olacağım. Elimden gelen ne varsa yönetimimizle her zaman hizmetinizdeyiz, hizmetinizde olacağız. Tabii ki biliyorsunuz ki EKEV'imiz ve ERSİAD'ımız gerçekten saygıdeğer Başbakanımızın desteğiyle çok önemli bir noktada görev yapıyor. Ama bu görevi yaparken siz S T K'ların desteğiyle yapabiliyoruz. Siz kardeşlerimizin desteğiyle birlik ve bütünlüğümüzü sağlıyoruz. Bu birlik ve bütünlüğümüzün daimi olması dileğiyle hepinizi tekrar saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki Erzincanlısınız. Saygılar.
Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Bey'in e, hemşehrilerine, sizlere sevgilerini, selamlarını getirdim. Malum e, hafta sonu çok yoğun programı olduğundan dolayı e, yine e, yakın bir zamanda kendisi bir rahatsızlık geçirdi, biliyorsunuz Covid'e yakalandı. E, yeni çıktı görevin başında tüm hemşehrilerine e, sevgi ve selamları ben iletiyor, iletiyorum. Dernek başkanımıza, yönetimlere de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir hemşerimiz Sayın Vekilimiz de aramıza geldi. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Tekrar dernek başkanıma ve yönetim kurulu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Belediye Başkanımızın Başdanışmanı Erdal Kıskanç Beyefendi'ye konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Yine aramıza katılan AK Parti Milletvekilimiz, hemşehrimiz Sayın Serkan Bayram Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Ersiyat Başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli dernek başkanlarımız, yönetimleri, çok değerli Erzinncanlılar, canlar, belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız, burada daha geçen başkanımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşehrilerim, Sayın Başbakanımızın da selamı var. O da düğündeydi, nikah şahidiydi. Şimdi e, tabii biz hemşehrilerimize hep gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Erzincan'da da hizmet ederken hep yanımızda hissettik hemşehrilerimizi. Burada da yanımızda hissettik ki Sancaktepe'de de Otlukbeli, Çayırlı hemşehrilerimiz nüfus olarak da ciddi bir sayıya sahip. Sağ olsunlar da her zaman yanımızda oldular. Her zaman desteklerini hissettik bütün hemşehrilerimizin. Erzincan'da hep bir birliğin ve beraberliğin temsili olmuştur. Erzincanlılarımız bir aşuredir, mozaiktir. Nerede olursa olsun her zaman iyinin yanında olmuştur, güzelin yanında olmuştur. Bütün ilçelerimiz ben dolaşıyorum. Her gittiğim yerde Erzincanlıların o birlik, beraberliğin, güzelliğini, timsalini yaşıyoruz. Tabii inşallah bu derneklerimizi, yukarıdaki üst çatı derneklerimizi bir araya getireceğiz. Sesimizi daha güçlü çıkaracağız. Burada hepimize de bir yük düşüyor, bir görev düşüyor. Bölünmenin, ayrılmanın hiçbirine faydamız yok. Yani hiçbirimize bir faydası olmaz. Erzincanlılar tek yürek, tek vücut, yek vücut oldukları müddetçe daha çok sesleri çıkacaktır. Bizler her daim sizlerin emrinizdeyiz. Ne kadar çok Erzincanlı siyasetçi, Erzincanlı bürokrat ne kadar görev alırsa fazlasıyla o kadar biz mutlu oluruz. Derneklerin, S T K'ların bu güçlü sesinin çıkmasının birer sonucudur bu. Neticede hem sosyal dayanışmanın önemi hem de belediye başkanlığından, vekillikten, bir büyük e, meclis üyeliğinden filan hepsinin netice siyaseten sonuçlarını çıkarır. Çünkü Erzincan'da bugüne kadar hep güçlü olarak temsil edilmiştir. Bundan sonra da güçlü olacaktır. Tabii bugün Erzincan sporumuzun Pendik'te maçı var. Dün de ziyaret ettik. Kaç kaç maç? Yeniyoruz mu? Yeniliyoruz. Dün Pendik Belediye Başkanımız da dedi ki artık buradan dedi biz yeneceğiz dedi. Geldim başkan biz misafiriz yapma dedi. İyi oynayan kazansın. Neticede Pendik de bizim, Erzincan da bizim. Başarılı olur, iyi oynayan kazansın ama tabii gönlümüz biraz kırmızı siyahtan yana ama. Şimdi niye önemli arkadaşlar?
Erzinncanlılar dedim ya, birlik beraberlik noktasında en güzel şekilde temsiliyet manasında önem arz ediyor. Bizim Erzincan'ımızın güzel ananeleri var. Güzel hasletleri var. Bunları da gurbette el birliğiyle yaşatıyoruz. Geçen Sayın Başkan'la Kartal'da e, güzel bir program vardı. Kartal Belediyesi de organize etmiş bir Cemal Bey güzel bir resim sergisi. Orada bütün Erzincan'ımızın ilçelerinin resmi, resim sergisi ve orada Otlukbeli, işte Çayırlı, Tercan, Refahiye çok güzel kareler yakalanmıştı. Ben çok gurur duydum. Cemal Bey'e de teşekkür ettim. Çünkü Erzincan'da her daim güzel eserleri ortaya çıkarabiliyor. İşte stadımızı yakında açacağız. Erzincan stadımızı. Tabii ben Erzincan vekiliyken başladık Erzincan stadı deprem alanında. Raporu var. Şimdi o zaman Spor Bakanımıza gittim, dedim ya Sayın Bakanım böyle böyle deprem var, yıkılır, eder, bizim insanımız altında kalır gibi anlatınca dedi Serkan iyi güzel dedi. Ama dedi siz de nüfusa göre elli birinci sıradasınız. Dedim Sayın Bakanım sizi seviyoruz ama dedim siz Erzincan nüfusuna değil nüfuzuna bakacaksınız. Ve şükürler olsun Erzincan bir de olsa güçlüdür, bin de olsa güçlüdür. O yüzden el birliğiyle memleketimize sahip çıkacağız. Hiçbir zaman Erzincan ne Erzurum'un ne de Trabzon'un arka bahçesi olamaz. Buna Erzincan'daki çok da demecim vardır. Bizim, bizim, bizim ha, sağlık noktasındaki hastanemizde büyük sıkıntımız vardı. O zaman bir şey olana kadar hadi hurra git Erzurum'a. Hadi orada olmadı hurra git Trabzon'a. Daha dün bir hasta var. Arif Kurt abisi. Maksut Kurt. Çocuk kalp krizi geçiyor abisi. Sonra anjiyo oluyor. Beyin e, pıhtı atıyor. Beyin anjiyosu yok arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi dedim, başhekim aradım. Bu bizim ayıbımız. Kimse kusura bakmasın. Orada Erzurum'u arıyoruz, Erzurum'a yer bulamıyoruz. Trabzon'a git, Trabzon'a yer bulamıyoruz. O bize beş yüz yataklı yeni hastaneyi kazandırdı bu tartışma, bu sürtüşme. Kimse kusura bakmasın. Erzincan'ın kimsenin eksiği, gediği yok. Hiçbir ilin de arka bahçesi olamaz. Burada başkanım burada o iyi bir Erzincanlı. Ne kadar Erzurum'da olsa. Erzurum da bizim, Trabzon da bizim. Her şehir en güzelini onlar büyük şehir. Hak etsin yapılsın ama Erzincan'a da yeten, Erzincan'ı da kapsayan, ihtiyaca cevap veren yapılacak. Ya ben bunun mücadelesini verdim arkadaşlar. İki buçuk yıl boyunca bu mücadele bugün bize stadı ve hastane ve diğer yatırımları kazandırdı. Bölge müdürlüğümüz yoktu ya.
İşte Erzurum'da bölge müdürlüğü, Sivas'ta bölge müdürlüğü, iki arada bir derede kalmışız. Ya Erzincan'ın onuru olacak dedim, bölge tapu müdürlüğünü açtık mı başkan? yirmi dördüncü numarada, yirmi dördüncü. Allah dağına bakıyor, karını veriyor. Çalışacağız. Durmak yok, yola devam. Güçlü olacağız, güçlü sesimi çıkaracağız değerli hemşehrilerim. Çok çalışacağız, çok. Tabii önümüzde iki bin yirmi üç seçimleri de var. Şimdi Sancaktepe'de ben koordinatördüm. Burada da güzel çalışmalar yaptık. Şeyma Başkanı sağ olsun kazandı ekibiyle, meclis üyelerimizle, teşkilatımıza gayret gösteriyor. Hiçbir ayrım yapmaksızın sağ olsun, var olsun. Ama iki bin yirmi üç seçimleri de önemli. Erzinncanlılar da üzerine düşeni yapacaktır. Doğru mu? Güzel başkan. Sizlerden her zaman Erzincanları desteklemenizi istiyorum. Sağ olun. Ben bu güzel programı ayarladığı için dernek başkanımıza, bu komple bu kat mı bir bina mı? Bu kat. Bu kat. Ha, dernek başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Binayı. Ha. İnşallah e, bu güzel bu güzel organizasyonu, bu dernek merkezi kazandığı için dernek başkanımıza, yönetimine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Siz değerli hemşehrilerimize buraya gelip zahmet buyurdunuz, katıldığınız için de sizlere de müteşekkiriz. İyi ki varsınız. yirmi dört ayarlarla, hemşehrilerle gurur duyduk, onur duyduk. Duymaya da devam edeceğiz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Cemal Bey'in resim, e, güzel bir otlukbeli resmini derneğimize asılmak üzere de Sayın Başkanımıza da takdim edeceğiz.
Milletvekilimiz Sayın Serkan Bayram Beyefendi'ye bu güzel hediyeleri için teşekkür ediyoruz.
Evet, gerçekten Cemal Bey, Cemal Çiçek kardeşimiz Tercan bölgesinin Çayırlı ve Otlukbeli'nde kapsayan resim sergisi açtı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum yönetimine de. Çok güzeldi. Ev sahipliğini de Kartal Belediye Başkanımız öncelikle yapmış. Ona da hasreten teşekkür ettim ben. Aynı zamanda Pendik ve e, Tuzla'da da yapması için başkan yardımcılarıyla görüştürdüm kendisini. İnşallah onlar da yardımcı olacaklar. Başkan yardımcısı da burada hemen şimdik. Sıcağı sıcağına burada da ya, Çekmeköy'de de yapması için başkanımıza da arz edeceğiz. Bu resim sergilerini yapmak lazım. Çünkü kültürümüzü unutuyoruz, neslimiz unutuyor ve geçmiş tarihimizi unutmamak için bunlar çok güzel bir çalışmalar. Biz de onur etmeliyiz, ziyaret etmeliyiz ve sahip çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Divanı ve başkanı
Yok, şimdi hemen söylemiyorum.
İnşallah, İnşallah tüm hemşerilerimiz bu konuda hassasiyet gösterip resim sergilerinde ziyaret etsinler diye tavsiyede bulunuyoruz.
Programımız sona ermiştir. Hemen genel kurula geçeceğiz. Üyelerimiz dağılmasın.
Teşekkür ediyoruz. Cemal Bey'e bu programı, toplantıyı söyleyince sağ olsun resimleri beğendik. Vekilimle beraber biz dedik ki orada takdim edelim. Otlukbeli'nin resimlerinden bize sundular kendileri. Kendilerine hasreten de teşekkür ediyorum huzurlarınıza. İyi ki var. Gerçekten çok gayret ediyor. Çok güzel faaliyetlerde Mama Hatun'un UNESCO'ya girmesi için gayret ediyor. Biz de Kültür Bakanlığı'ndan görüşmeler yaptım. Kendisine destek verecekler. İnşallah biz her zaman yine tekrarlıyorum, Ersiyet olarak tüm hemşerilerimizin yanındayız, hizmetindeyiz. Bunu da bilin. Saygılar sunarım.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Gurbet T V izleyenlere de özellikle hasreten teşekkür ediyorum. E, Otlukbeli'mizin bir genel kurulu vardı. O genel kurula katıldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kendileri e, yeni yerler e, kazanmak için ve aynı zamanda da Otlukbeli'ne yakışır bir şekilde federasyonlaşma çalışmalarına girdiler. Kendileri bütün üyelerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çok güzel faaliyetlerde bulunmuşlar. Güzel bir yer açmışlar. Yeni e, dernek lokali açtılar burada. Bildiğiniz gibi Gültepe'deydi merkezleri. Şimdi de tabii Sancaktepe'de açmaları güzel bir şey oldu. Buradaki hemşerilerimize hizmet edecekler. Biliyorsunuz ki ben her zaman şunu arz ediyorum. S T K'lar iyilik kervanıdır. Bu iyilik kervanında kim hizmet ediyorsa hepsine teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Teşekkür ediyoruz. Erzincan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Otlukbeli'mize hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ederim.
İsmim Bedir Kıran. Ee, Otlukbeli Derneği aşağı yukarı yirmi üç yıl oldu kurulalı. Burasında son zamanda işte açtılar. Başkana ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu. Sizlere, sivil toplum kuruluşlarına, hepsinize sonsuz teşekkür ediyorum. Güzel bir olay, güzel oldu.
Birlik beraberliğimiz çoğaldı.
Birlik beraberliğimiz çoğaldı, evet.
Derneğimiz açıldı. Daha iyi, daha güzel yapmalarını isteriz. İnşallah hayırlısı olur.
Otlukbeli e, vatandaşlarımıza davetiye gönderelim mi? Çağrı yapalım mı buradan?
Tabii tabii. Otlukbeli hemşerilerimizin hepsini bunda duyarlı olmalarını bekliyoruz. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Birlik beraberliğimize davet edelim.
Evet, evet. Birlik beraberliğimizi daim olsun inşallah. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
İnşallah.
Bu güzel günde, bu güzel havada bizleri yalnız bırakmayan bütün hemşerilerime ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yıllardır Otlukbeli hemşerilerimizin özlemini çektiği Anadolu yakasındaki Otlukbeliler İlçesi Kültür ve Yardımlaşma Derneği Şubesi'ni açmanın bugün gururunu yaşıyoruz. Sağ olsun bütün hemşerilerimiz burada. Siyasilerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, Erzincanlı bütün siyasilerimiz bizi bugün yalnız bırakmadı.
Bu arada ben Ergab'a da çok teşekkür ediyorum, Gurbet yirmi dörde. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ee, gerçekten Erzincan'ın bugün bir mozaik olduğunu, bizim bir siyasi değil, bizim sadece bir Erzincanlı olduğumuzu gösterdiğimiz bir platformdu. Ben bundan dolayı çok mutluyum. Bizi bugünümüzde yalnız bırakmayan bütün başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, siyasilerimize, hemşehrilerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.